Canlı canlı çalışın biraz.
Ay merak etme anne, yetiştiririz, daha akşama çok var.
Aa, ayol şunun sükunetine bak. Çocuğum akşama senin kına gecen, benim değil. Heyecanlı ol biraz.
Yani anne, insan yer silerken nasıl heyecanlı olabilir ki? Yani yerde heyecan verici bir şey mi var?
Ay, sen bu çeneyle nasıl evleniyorsun bilmem. Yandı çocuk, vallahi yandı.
Ay.
Şuraya bak ya. Tiyatro yapması gereken gencecik bir kız nelerle uğraşıyor. Sahne tozu yutacağıma evin tozunu yutuyorum.
Sen var ya sen, bir gün söylenmeden iş yap, vallahi kurban keseceğim.
Tankut annesini almıştır herhalde havaalanından. Ay nasıl bir kadın acaba?
Ay Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir kadın olabilir çocuğum? İşte bizim gibi bir kadın.
Başka bir arzunuz var mı? Yok, sağ olun. Anne, senin de boğazın ne çok kuruyor. Havaalanında içtik ya bir şeyler.
S'il te plaît Tankut. Kına gecesi olduğunu söylediğinden sonra boğazım kurudu.
Evet var. Akşam kına gecesi var. Yarın da nikah var.
Bir tek nikah var demiştin bana telefonda. Ben senin evlendiğini görmek için geldim buraya. Kına gecesine katılmam ben.
Ama anne seni de bekliyorlar. Katılmazsan çok ayıp olur. Hem yeşil gözlüm seni çok merak ediyor.
Je ne peux pas. N'insiste pas s'il te plaît Tankut.
Ben bakarım. Hoş geldiniz Sevinç teyze.
Hoş bulduk Defneciğim. Şükrancığım kınayı getirdim. Vallahi pırlanta gibi kına. Bir süreceksin on gün çıkmayacak.
Ay sağ ol Sevinç, eksik olma. Geç otur canım.
Ay on günde çokmuş be Sevinç teyze. İki günde çıkanı yok mu bunun?
Ay sen sus Allah aşkına, kına bu. Çıkmayanı makbul.
Ee, gelmedi mi ayol dünürün daha?
Gelmiş gelmiş, inmiş uçaktan.
Fransa'dan geldiğine göre kesin bizim Müjgan gibi sosyetiktir o şimdi.
Bence de. Sıkılacak kadın vallahi. Şimdi o göbek falan da atmaz.
Ne demek göbek atmaz? Ayol o kadar yolu kös kös oturmak için mi geliyor?
O kadar yolu göbek atmak için gelmedim ben Tankut.
Tamam anne, atmazsın sen de. Ama katılmazsan yeşil gözlüm çok üzülür.
Oh mon Dieu, impossible. Senin yeşil gözlü şimdi kına yakmamı da ister benden. Bak Tankut, kına gecesine katılırım ama ne göbek atarım ne de kına yakarım. Haberin olsun.
Aa, göbek atmadan olur mu hiç çocuğum? Oynayacağız, eğleneceğiz. Ay ben dünürümün eline kına bile yakacağım.
Anne bak, tanımıyorsun kadını, sakın kına yak falan diye tutturma, tamam mı?
Aa, tutturmayız canım. İkna ederiz. Çok şükür. Pırlanta gibi akıl var bizde.
Tabii canım. Hayır kına yakmadan olur mu çocuğum? Adı üstünde kına gecesi.
Vallahi düşünüyorum düşünüyorum bu kına gecesi diye bir şey niye var bir türlü bulamıyorum.
Bulamazsın çocuğum. Senin aklın normal şeylere çalışmaz çünkü. Nerede abuk subuk şeyler var onlara çalışır.
Ha, eline kına yakılınca ne oluyor ki? Evlenmeyle kınanın ne ilgisi var?
Bir ilgisi var ki adet olmuş.
E adetler kızın at sırtında gelmesini de söylüyor. Onu niye yapmıyoruz? Niye ablam jokey olmuyor?
Kızım at mı kaldı bu devirde?
E, Veli Efendi at dolu anne. Enişteme soru size iki dakikada at bulur.
Kızım nereden çıkardın şimdi atı?
Sizin kınayı çıkardığınız yerden, adetlerden.
Allah Allah Allah. Vallahi bu kız beni öldürecek ayol. Ağzının içinde üç metre dil var.
Adetlerimizi bana açıklaman lazım anne. Sen eski kuşaksın ama hala evlilikten önce kına niye yakılır onu bile açıklayamıyorsun.
Sen de yeni kuşaksın. Aç oku öğren. Aa, üniversiteye yolluyorum hala kınayı bana soruyor ayol.
Anne tamam, içeride her şey hazır.
Aferin çocuğuma. Hani kaynanan gelmedi daha?
Ya anne şuna kaynana deme ya. Aa, yani kaynana ürkünç bir laf.
Ne yapayım çocuğum? Her seferinde uzun uzun Tankut'un annesi mi diyeyim? Kaynana işte.
Yandın sen abla. Artık senin kaynanan var. Kaynana, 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 kaynana.
Defne.
Aa, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, kapıya bakın.